Çağan Alp, bugün Hot Wheels'lerle mi oynayacağız?
Evet.
Nerede Hot Wheels'lerimiz?
Burada.
Bir bakayım. Wow.
<laughs> Evet, kaç tane var?
Bir sürü Hot Wheels'imiz var. Kaç tane var?
Bir, iki, üç, dört.
Sen yine tokulduyorsun galiba.
Evet, bak.
Şurup içmemiz gerekecek.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi tane mi?
Evet.
yirmiden daha fazla olabilir belki de.
Bakayım.
Bakalım. Aa, senin tırın açılabiliyor galiba üstü. Onu açsana.
Bakayım.
Onu açsana. Görsünler. Wow. Her yerde Hot Wheels var.
Evet.
Hmm. Burada da var.
Şey kalk kalkıyor.
Ne kalkıyor?
Hı. Babaannemin aldığı şey var ya.
Babaannenin aldığı mı? Ha, şu mu?
Babaannemin. Evet, o kalkıyor.
Allah Allah.
Ama bazen sığmamış.
Sığmamış mıydı oraya?
Evet.
Şimdi peki ne yapacağız?
Ama sığdı.
Şimdi ne yapalım Hot Wheels'lerle?
Hmm, şunu oynayalım.
Evet, onunla oynayalım. Onu gösterelim. Şöyle tırımızı kenara çekelim mi?
Evet. Şimdi kapatalım üstünü.
Üstünü kapat, sonra arabaları alacağız bunun üzerinden, değil mi?
Evet.
Şimdi...
Nasıl kapatacağım? Tut, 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 tut.
<laughs>
<laughs>
Şimdi evet, şöyle yapacağız. Çağan.
Baba, bakayım şu sığacak mı?
Hmm.
Camino.
Onun adı neydi?
Camino.
Yaklaştır bakalım bir. El Camino. Şöyle tut.
Evet, El Camino.
Bunun adı El Camino'ymuş. El Camino mu?
Evet.
Altlarında yazıyor değil mi Çağan?
Evet.
Şimdi o zaman ne yapalım?
El Camino, El Cam, El Camino.
El Camino.
Baba.
Şimdi şu tarafa doğru çevir istersen. Hı, olmadı, bir daha yapacağız. Şu tarafa doğru çevir. Arabamız bu tarafa doğru gitsin. Benim üstüme doğru gelirse
Evet, uçsun ta kadar.
oraya kadar mı?
Evet.
Oraya kadar uçmayabilir. Hadi bir daha göster.
Bak.
Şimdi arabamızı bekle. Arabayı buraya koyuyoruz.
Evet, ve
Wow! El Camino çok hızlı uçtu. Uçanları buraya, uçmayanları da başka bir tarafa koyacağız, tamam mı?
heh, bu uçacak.
Wow! Bunun adı neydi?
Bunun adı yok.
Bunun adı yok. Bu, bunun adını yazmamışlar. Bu tasarım bir araba değil mi? Hot Wheels'ın kendi tasarladığı bir araba.
Onun adını nice
O yüzden biz buna ne diyoruz?
Biz bunun adını Ninja Kaplumbağa koyduk Çağan'la.
Kaplumbağa.
Tosba. <laughs>
Evet. Tosma buydu ya.
Evet. Ha pardon. Şimdi sırada hangi araba var?
Hmm, şey. Bon şeker.
Bakalım Bone Shaker'ı bir görebilir miyiz? Wow. Bone Shaker. Bu da Bone Shaker.
<laughs> Evet. Şimdi bu tarafa açalım.
Evet açalım. Ha, tırın gizli bölmesi mi var?
Evet.
Aa, bir daha göster. Aa, orada da arabalar var değil mi?
Evet.
Gizli bölmeye koymuşlar.
Ben koydum.
Sen mi koydun?
Evet.
Vay.
Bunun adı ne? Bunun adı Onda Şunun adı
Bir bakalım bunun adı. Evet, bu arabanın adı. Altında yazıyor bu arabanın adı da. Bu Shelby.
Şey.
Evet, Shelby.
<laughs>
Şu anda hangi arabayı göndermeye çalışıyorsun?
Hmm, şey. Onda Civic.
Honda Civic mi?
Evet.
Wow, Honda Civic de takla attı. Honda Civic'e yakından bakalım. Bu araba da Honda Civic. Çağan bu arabayı çok seviyor değil mi Çağan?
Evet. Arkasında yazıyor.
Ne yazıyor?
Hot Wheels.
Hot Wheels ve Honda mı yazıyor?
Evet.
Yaşasın. Şimdi evet, o da takla attığına göre onu Bone Shaker'ın yanına koyabiliriz.
Şimdi Şabi.
Aa, Shelby çok hızlı gitmedi mi?
Gitti. Ama Şabi buraya çarptı.
Gerçekten çok hızlı. Evet. <laughs>
Keşke Şabi vursaydı bunun üstünden o açar.
Yatağın üzerine mi?
Evet.
Hmm, o kadar hızlı gitmeyebilirdi belki. Sırada kim var?
Şey.
Ben o arabanın adını hatırlamıyorum. Bakabilir miyim o arabaya?
Bak.
Bakalım araba. Ayna gibi değil mi bu araba?
Evet. Bizim aynamız gibi.
Hmm. Evet, bizim aynamız gibi. Bakayım adına.
Bak. <laughs> Ben görüyorum.
Görüyor musun kendini burada?
Evet.
<laughs> Çağan, bu arabanın adı ne biliyor musun?
Evet.
Davan Santa... Ne?
Devam seti.
Evet, Davan Setter. Doğru. Hadi bir de bu takla atsın bakalım.
Bunun üstü böyle kalsın ya.
Evet. Wow.
Böyle, böyle kaldı.
Hmm. Başka sıradaki. Bunların hepsi takla attı değil mi?
Evet. Şimdi böyle açıyorum.
Evet. Orada başka çok değişik arabalar var.
Evet. Şey seçiyorum. Sıra kapı.
Neye?
Sıra kapı.
Track Ripple.
Evet.
Track Ripple ne renk?
Koyu yeşil.
Koyu yeşil. Evet. Track Ripple da geldi.
Sıra kapının burası açılıyor mu? Açılmıyor sanki.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Açılmasın zaten. Açılırsa kırılabilir. Kırılırsa oynayamayabiliriz.
<laughs> Baba şundan şundan
<laughs> Babaannenin arabası hangisi? Senin babaannene verdiğin araba hangisi?
Şu.
Adı ne onun?
Volkswagen gelmedi.
Volkswagen Beetle değil mi?
Evet.
Öbür adı ne?
Tosma.
Tosba. Evet, Tosba uçtu.
Uçamadım.
Wow, Tosba da çok güzel takla attı değil mi?
Evet.
Aa.
Anne ne yapacağız?
O hangisiydi ya?
Adını bilemedim ben.
Onun adı Dodge muydu?
Dot Charger.
Dodge Challenger.
Dot Charger ya.
Dodge Challenger tamam ya, ben söyleyemedim. Dilim dönmedi benim. Evet. Peki şimdi sanki arkada başka oyuncakların daha var. Orada ben hamburger falan görüyorum.
Evet.
Onlarla da oynayalım ister misin?
İsterim şunu bir yere koyayım. Bu oldu zaten.
Oldu değil mi? Onu biraz daha ayıcına yakın bir yere koy istersen.
Ayrıca şuraya, şuraya koyayım. Oy.
Tamam.
<laughs> Düştü.
Şimdi hangisiyle oynayalım? <clears throat> Orada ne var? Burada sanki bir tane ejderha görüyorum ben.
Evet, onu oynamasak. Ondan evet şunu oynayalım.
Oynamayalım mı onu?
Şundan sonra bunu.
Tamam. Öbür bir tane daha bir şey var orada mavi. Ne o?
Bu da onun, onun kırmızısı.
Ha, onlar birbirine benziyor. Ejderhanın yanında bir şey var.
Köpek var.
Köpek balığı mı?
Evet.
Tamam. Neydi o? İngilizcesi neydi onun ya?
Şak.
Shark. Evet, yaşasın. Şimdi hmm, nasıl oynayacağız?
Bak. Şuraya basıyor ve gidiyor.
Hı hı. Arabaları mı uçuruyor?
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Şöyle sen yoluna koy.
Bakın. Şu bundan çıkmıştı.
Öyle mi? Ha. Sen arabayı oradan şunun içerisinden mi geçireceksin?
Evet.
Hmm, çok güzel bir oyunmuş.
Ben Lamborghini seçiyorum.
Lamborghini. Bakalım bir Lamborghini'yi bir göster bana.
Oy. Gitti.
Wow, çok güzel Lamborghini, değil mi?
Evet. Bunun üstü de açık.
Üstü de açık, çok havalı. Değil mi?
Evet.
Hadi.
Aa, biliyorum tabii ya. Şunun da üstü açık.
Hmm, bir sürü üstü açık araban mı var senin?
Bu. Evet. Kaç tane bir? Şunu da çıkart baba.
Niye çıkartayım?
Sıfır dörtü.
sıfır dört nerede?
Gördüm ben şurada.
Ha, çıkartayım. Ha, sıfır dördün de üstü açık. Başka üstü açık araba mı bakıyorsun şimdi?
Evet. Şu olmaz.
Ha, Ford Mustang. Sen bunların isimlerini de biliyorsun değil mi arabaların?
Burada. Evet. Değil mi?
Evet.
Üçüncüsü, üçüncüsü, üçüncüsü de açık.
Üçünün de üstü açık.
Evet.
Evet.
Bir, iki, üç.
Evet babacığım. Bakalım başka, sanki ben üstü açık araba göremiyorum burada. Şu oyuncağını göstersene bize.
Ama
Nasıl bir şeymiş o acaba? Tamam. Hadi nasıl oynandığını da göster. Onu çekiyorsun. Wow. Ta nereye kadar uçtu? Başka sıradaki kim? Ta bu sarı evin yanına kadar uçtu değil mi?
evet.
Peki bakalım o diğeri sarı evi geçebilecek mi? Hayır, Lamborghini geçti onu değil mi? O sarı evin kenarında kaldı. Sıradaki
Sıfırdı.
hmm, sıfır dört Lamborghini'yi biraz geçti.
Evet.
Değil mi?
Buraya kadar gitti.
Evet. Başka başka bir araba daha deneyelim. Belki en hızlı başka bir araba çıkabilir. Şu Mercedes denemek ister misin?
Bu kimin nasıl daha çıktı?
Kimin üstü? Başka üstü açık olan yok galiba.
Vardı zaten.
Bak bir de şöyle Nissan var. Bu da çok güzel.
Evet, Nizam ismi.
Nissan Nismo muydu bu?
Evet.
Tamam. Başka hangisini deneyeceğiz? Karar verebildin mi?
Baba şunu bir açsana.
Neyi?
Şunu. Şunu nasıl daha çıktı? Bana nasıl daha çıktı sanki?
<clears throat> Burada başka araba yok galiba.
Dur. Şunu bir kapatayım.
Hmm.
Bak. Nasıl da kapanmış ya?
Orası da mı kapanmış?
Evet.
Ben açayım orayı da.
Aç.
Tamam.
Hayır.
Evet. Evet.
Şuraya açayım.
Aa, orada da mı yeri var tırının?
Evet.
Senin tırında çok fazla gizli yer var. Burada da mı araba var? Aa, çok güzel. Bu sihirli bir araba. Değil mi Çağan?
Evet.
Sıcak suya koyduğumuzda ne oluyor?
Sarı.
Peki soğuk suya koyduğumuzda ne oluyor bu?
Buzdolabını koyacağım.
<laughs> Buzdolabına soğuk suya koyunca olmuyor değil mi? Buzdolabına koyunca oluyor.
Evet.
Bu arabanın adı neydi?
Fışınçı.
Fish and Chip. İstersen bir de Fish and Chip'i at. Fish and Chip'in rengi çok güzel.
Evet, ben beğendim bunu ya.
Ben de çok beğendim onu ya. Ama nazar değdi, gitmedi Fish and Chip. <laughs> Hadi bir daha dene. <clears throat>
Şuraya doğru gidecek mi?
Bakalım geçecek mi?
Güzel.
Yirmi.
Hayır, geçemedi. Fish and Chip çok güzel rengi var ama diğerleri kadar hızlı gelmedi. O halımızın üstündeki hamburgerciye geldi sadece.
Evet.
Değil mi? Bakalım bir tane şunu yapsana. Şu çok hızlı bir arabaydı. Bunun arabanın adı neydi? Aa, Grand Cross.
Grand Cross.
Grand Cross. Al bakalım Grand Cross'u yap.
Peki şu turuncunun mavinin adı neydi? Ona bak.
Unuttun mu bunun adını?
Unuttum.
Ben de unutuyorum bazen. Aa, bunun adı Forward Force. Çağan.
Forward.
Forward Force. Bakalım hangisi hızlı? Hayır. Hala Lamborghini daha hızlı.
O.
Lamborghini hala sarı evin üzerinde.
Evet.
O nereye kadar geldi? Göle kadar geldi mi?
Evet. O yüzüyor.
Ma evet. <laughs> Yüzüyor mu? Bir de şimdi ne?
Evet. Bir de Grand Cross'u deneyeyim.
Bir de Grand Cross'u ne? Grand Cross taklalar atarak geldi ama hamburgerciyi çok azıcık geçebildi. Şurada dursun. Ya sanki bir tane çok hızlı araba var gibiydi ama hangisi olduğunu ben hatırlayamadım Çağan.
Evet. Bu şey daha hızlı. Hı. Şey hızlıydı.
Hangisi hızlıydı?
Hı. Şey. Tren mobil.
Dream Mobile mi?
Evet.
Aa, bir Dream Mobile'e bakabilir miyim? O çok farklı, değişik bir araba gibi gözüküyor.
Evet.
Dream Mobile. Wow. Çağan çok şık duruyor bu.
O bu kırı yapışmış ya.
Hmm. Aa, o ejderhaların ağzında diş falan görüyorum ben.
Evet ben de.
İstersen biraz da onlarla oynayabiliriz. Ne dersin?
Baba kırı çıktı.
Kuyruğu mu çıktı?
Evet. Bak. Hı.
Wow, dişlerine bak.
Şimdi hava geldi. Attı buradan gidecek. Hı. Düşecek şimdi.
Düşecekler mi?
Evet. Açılıyor. Açıldı bir iki üç.
İlginç. Çağan bir de şey yapalım mı?
Değil.
Arabalarını hamburgerciye götürelim.
Evet. Bir de onu deneyelim. Bunun işi bitti.
Bir de onu deneyelim. Onun işi bitti mi? O işi bitenleri istersen şu e, pandanın yanına koy. Panda ayıcığının.
Hayır.
Tamam peki. Şimdi evet. Nasıl yapacağız? Aa. Hmm. Bu hamburger. Hamburgerin burada şeyi var, yeri var. Buraya basınca açılıyor, değil mi?
Evet. Evet.
Hamburger etinin altında da böyle bir girişi var.
Evet.
Çağan şuradan bastığı zaman arabanın buradan çıkmasını bekliyoruz.
Evet. Evet.
Hadi o zaman yapalım. Hangisini yapacağız? Hangi arabayı? Onun adını ben bilmiyorum. Onun adı ne?
Oku.
Hemen okuyayım. Evet, bu da çok güzel bir Hot Wheels arabası. Bu arabanın adı What? What for Two.
Var.
Ama biz kısaca buna What diyebiliriz.
Evet.
What.
Evet, vardı.
Evet. <clears throat> Wow!
Hı?
Hamburgerci <laughs> nasıl geçti o ya?
Hı?
Başka?
Speed.
Speed mi? Hmm, bu Speed tamirci değil mi? Bir Speed'e bakabilir miyim?
Bak.
Bu Speed'in ucunda anahtar var.
Evet.
Somon halkaları açmak için. Altında da alyan anahtar girişi var. Bu Hot Wheels'ların tamirci arabalarından.
Evet.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Biraz daha güçlü, biraz daha hızlı. Hmm, ben sır.
Bir kaçlı var.
Speed de oraya mı gitti?
Evet.
Ha, tamam, bunu alırım ben birazdan. Şimdi o zaman şöyle yapacağız.
Ben yetişemedim.
Ben geliyorum. Ben ben şeyle geleceğim şimdi Çağan.
Yetişemedim benim.
Yetişemedin mi? Ben alırım o zaman, tamam mı?
Yetişemedim. Tamam.
Şimdi ben geliyorum o zaman. Nissan Nismo geliyor.
Bir son var.
Evet, ben geliyorum. Hamburger isteyeceğim senden. Merhaba, hamburgeriniz var mı?
Var.
Patates kızartması var mı?
Var.
Um, kola var mı?
Var.
Ketçap ve mayonez?
Bir de barbekü sos.
Bir de barbekü sos var mı acaba?
Var var var.
Hepsi var mı?
Evet.
Tamam o zaman...
Bu da acı.
Hmm, acı mı?
Evet.
Ama ben acı yemem ki. Ağzım yanarsa. Çok mu acı?
Evet ama biraz değişik bir acı vereceğim. Ama yeşil ama çok tatlı.
Tatlı mı?
Evet.
Değişik bir acıysa tamam. O zaman ben onlardan bir paket alabilir miyim?
Evet.
Tamam, yanın...
Hazırladım hamburgerimizi.
Hazırladınız mı hamburgerimi? Alabilir miyim hamburgerimi?
Evet. Dur patatesini de kolamızı da barbekü sosumuzu ve ketçapı ve mayonezi Sütü ve bir de acı biberiniz. Evet. Edebilirsiniz.
Ketçapım, acı biberim, barbekü sosum, mayonezim, başka patatesim.
Evet. Evet. Var şeyde.
Aa, bir şey soracağım.
Evet.
Yanında oyuncak veriyor musun oyuncak?
Veriyorum ama oyuncak yok.
Neden yok oyuncaklar?
Çünkü aldılar gittiler.
Gittiler mi?
Evet.
Ya bitirdiler mi oyuncakları?
Bitirdiler.
Bana kalmadı mı?
Kalmadı ama sen, size tomat verebilirim.
Tomax mı?
Evet.
Tamam, ben o zaman Tomax alayım. O zaman şöyle yapalım. Ben şimdi hamburgerim falan aldıysam beni buradan gönder. Şuradan gönder. Bir, iki,
Üç.
bir, iki, üç. Üç. Wow, uçtum. Çok hızlı uçtum değil mi?
Evet. Biz geliyoruz. Biz geldik.
Wow, bu arabanın adı neydi?
Milyon Trump.
Roadrunner. Değil mi?
Evet.
Çok şık bir araba bu.
Evet, çok şık.
Çok da güçlü bir araba galiba.
Evet. Ben geldim. Hamburgeriniz var mı?
Hamburgerimiz var. Nasıl bir hamburger istiyorsunuz?
Üstüne köfte.
Köftemiz de var, evet. İçinde köfte var.
Evet. Bir de hamburger isteriz.
Ketçap mayonez de ister misin? Başka ne istiyorsunuz?
Hmm, mayonez, ketçap, barbekü sos ve şeyden acı acı biber ama ama değişik bir acı biber. Hem değişik.
Acı biber ama değişik bir acı biber mi? Böyle çok fazla acı olmayan bir acı biber mi?
Evet. Yeşil. Ama yeşil. Çok tatlı olsun.
Çok tatlı acı biber olsun, tamam.
Bir de şey, bir de patates.
Patates kızartması mı?
Aa, uçtum.
Tamam. Param, paran var mı senin, paran bunları almak için?
Adım var adım. Adınız var.
Aldık.
Am am am.
Yanın, yanında sana da oyuncak vereceğim.
Ham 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 ham.
Aa, hamburger araba yiyor. Hamburger araba yiyor. Onu hemen kurtarmalıyız. Halinator nerede?
Yedi.
Halinator, hemen git ve arkadaşını kurtar.
Yedi yedi.
Şu Halinatör'ün bir özelliği vardı.
Bitirdi ya, bitirdi.
Bitirdi mi onu, yedi mi?
Evet. Yedi.
Wow. Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Halinatör'ün bir özelliği vardı. Onu göstermek ister misin?
Evet.
Bu Halinatör değil mi?
Evet.
Hot Wheels'te taşıyıcılık yapıyor.
Evet.
Hmm, işte arkasında onun bir tane de taşıma yeri var.
Evet.
Böyle Çağan Alp bozulan arabalarını Halinatör'ün üzerine koyuyor. Ve nereye götürüyor? Tamirciye.
Evet.
Tamirci neredeydi tamirci?
Speed oraya kaçtı.
Evet. Çağan bunu Halinatör'le Speed'e kadar götürüyordu. Speed de bunu tamir ediyordu.
Ama şimdi Speed gardırobun altına kaçtı. Wow, gardırobun üzerinde de pijama eskleri var Çağan'ın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Biz o zaman ne yapalım? Ben daha sonra senin için alayım o han- şeyi, Speed'i oradan.
Evet.
Öyle yapalım. Şimdi peki başka göstermediğimiz ne kaldı? Shark mı kaldı Çağan?
Hayır. Anahtar artık hamburgere gidiyor.
Halinator aldı hamburgeri gidiyor mu?
Evet. Patatesini de hepsini aldı gidiyor. Biberini, biberini de aldı yeşil. Uçtum.
<laughs> Uçtu mu?
Sana neden uçuyordunuz?
İçiyor muyuz? Peki şurada hmm, halının üzerinde bayağı yer var senin ya.
Evet ya.
Şurası ne? Şuradaki yeşil olan.
Futbol.
Futbol sahası değil mi?
Evet.
Şurası neydi? Havaalanı. Havaalanının üzerinde de daha sonra şeylerle oynayalım. Senin uçakların vardı. Neydi onların isimleri? Ben unuttum ama.
Jet, Dizi, Donny, Gerard, Ajan Case, Leo, Koca Bıt, Bıt Philip
Hmm.
ve bir de Pay.
Bir de Paul. Tamam, bir dahaki sefer onlarla oynayalım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi o zaman bir hoşça kal yapalım herkese.
Hoşça kal.
Şu karşıdan yap ama.
Hoşça kal.
Karşı taraftan yap şimdi.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sana bir de uçurmuşuz.